Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'e saldırı yapacağız. İki saldırı yapacağız arkadaşlar. Bilmem sonra fazla yapabilirim belki. Tamam, başlıyoruz. Güzel bir şey çıksın umarım. Yes be, Prens 2. Bunları da açacağım arkadaşlar. Sonra saldırımıza başlayacağız. Hemen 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 hızlı. Tamam, başlıyoruz. Önce prensim basayım. Evet, güzel. Oh be, 4'e geçtim. Tamam, neyse. Yargı, yaygara. Ana dur. Arkadaşlar, ilkin troll deste yapacağım. Ha yok, troll değil bu. Oo, hızlandı hızlandı hızlandı. Hızlandı. Oba. Arkadan bir tane prens arkadaşlar. Süper. Evet, arkadan bir tane goblinler aldık. O kule rahat bizde mi? Prens hadi güveniyoruz sana. Adam oğlum mızraklı. Ne oluyor? Biraz oyun oynuyor. Kusura bakmayın. Ohohoho. Hadi mini Pekka, güveniyoruz sana. Çocuk olabilirsin ama zekisin. O alev topu. İşte arkadaşlar, sonra diyorsunuz niye Clash Royale oynuyor? Sonra diyorsunuz niye Türkiye gelişmiyor? E bu yüzden diyor. Buraya alev topu atılır mı gözünü seveyim. Boşu boşuna işe yaramayacak. Sırf atmak için atıyorsunuz. İskelet ordusu salamaz. Tabi yok zaten. Olsa zaten prensime atardı. Ama yok, atamazdı, yiyemezdi. Bak prensi var ama nereden biliyorum. Valkyrie ben seni sevmedim. Ben seni sevmedim.
Prens. Prens geldi. Hoş geldi. Adam olun lan. Prens geldi. Ok geliyor. Tamam, bir tane Valkyrie bir şey yapamaz. Ben de oradan yaparsa yapmayacak. Hemen ben de şuradan mini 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 Pekka vurdu ve out. Valkyrie. Hadi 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 hadi. Hadi. Abi Valkyrie var. Abi hemen ok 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 ok. Hadi goblinler. Hadi go goblinler. Hadi goblins. Goblins. Hadi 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 mini Pekka. Hadi mini kapı. Pekka işte. Hadi mini Pekka hadi. Hani prens, hani prens nerede? Hadi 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 hadi. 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 Haydi. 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 Goblins. Goblins hadi. Goblins. Niye goblins diyorum ki, goblinler. Hadi bir de mini Pekka. Uzatmaya geçtik. Hadi Valkyrie önlerine. Ho, dın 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 dın. Aldım arkadaşlar. Aldım. Evet arkadaşlar, ilk savaşımızı aldık. Şöyle tamam. O güzel bir şey gelmiş ama alamam. İşte almam. Of ya, Valkyrie'yi basalım şöyle. Mini Pekka da benim. Mini Pekka'yı da basacağım arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter mi? Yok. 120 şöyle bak. Yok. Arenaya bakalım şöyle. Üçüncü arenaya geçmek istiyorum çok. Evet arkadaşlar. Şimdi iki savaş yapacağım. Karar verdim. İki savaş. Hadi bunu da hemen hızlıca bitireceğim.
Evet, adam da çakalmış. Çakal çakal oradan saldırıyor bak. Ben orada ha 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 yok kent ha ha. Ana alamadım lan orayı yoksa. Prens öldü. Ne haber topçu kardeş? Tek atarım sana topçu. Ana iskelet ordusu attı. Okun faydaları bir. İskelet ordusuna böyle ok atabilirsiniz. Benden söylemedi demeyin, söyledi deyin ya da boşver. Valkyrie'nin faydaları bir. Böyle atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci kuleyi de almayı planlıyorum. 4 hadi hadi 5. 5 oldu, tamamdır. Volkan nereye kardeş? İskelet ordusu atarsa alırım. Lütfen iskelet ordusu atma, atmayacak bir şey ve alacağım. Hem mızrak goblinlerle alacağım. Tamam, oradan buradan da goblin goblin. Şöyle çok iyi gidiyorum şu anda. Onlarla ilgilenen goblinler bıçak sokuyor onlara. Al. Mızrak goblinler mızrak atıyorlar. Şimdi güzel gidiyoruz. Şuradan salacağım birazcık daha bileyim. Çünkü buradan alması lazım benim önce. O dün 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 dün. Bir de öbür taraftan atıyor. Mızraklar arkasına. Aldım bu savaş bende bakın. Ayrılsa ne ki zaten kazandım. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik maalesef. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.